Test kırk iki soru bir. Bilal Bey iş yerinde kullanmak üzere aşağıda verilen merdiveni satın almıştır. Merdivenin en uzun basamağının boyu elli santimetre olup yukarı doğru çıkan her basamağın boyu bir altındaki basamağın boyunun yüzde yirmisi oranında azalmaktadır. Buna göre bu merdivenin dördüncü basamağının boyu kaç santimetredir? Şimdi her merdiven yukarı çıktığında yüzde yirmi azalıyorsa arkadaşlar aslında bir önceki basamağın yüzde seksenine eşittir. O zaman ikinci basamak ellinin yüzde seksenine eşit olmalı. Şu elli ile yüz sadeleşir, iki olur. sekseni ikiye böldük mü kırk. Demek ki bu basamağın uzunluğu kırk santimetre arkadaşlar. Bir üstteki de gene kırkın yüzde sekseni olacak o zaman. kırk çarpı seksen bölü yüzden şu sıfırlar sadeleşti. Buranın sonucu otuz iki oldu. Burası da otuz iki santimetre olacak o halde. Dördüncü basamağa bakalım. Burası da otuz ikinin yüzde sekseni olacak o halde. Şu sıfırlar sadeleşti. otuz ikiyi ona bölsek üç virgül iki yapar. sekizle de çarptığımız zaman yirmi beş virgül altıdır arkadaşlar. Demek ki dördüncü basamağın genişliği de yirmi beş virgül altıdır. Cevabımız B seçeneğidir. Test kırk iki soru iki. Nazlı Hanım mutfakta kullanmak üzere görselde verilen iç içe geçebilen saklama kaplarından satın almış ve eve geldiğinde bu kapları büyükten küçüğe doğru sıralamış ve ikinci kaptan başlayarak her saklama kabının yüksekliğinin solundaki saklama kabının yüksekliğinin yüzde kaçına eşit olduğunu saklama kabının altına yazmıştır. Buna göre dördüncü kabın yüksekliği on santimetre iken birinci kabın yüksekliği kaç santimetre olur? Şimdi dördüncü kabın yüksekliği on santimetreymiş. Bir öncekinin arkadaşlar şunun yüzde kırkına eşitmiş. O halde şurada hesaplayalım. Üçüncü kabı hesaplıyoruz. X'in yüzde kırkı ona eşit olacak. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar kırk x eşittir bin olur. Her iki tarafı kırka böldüğümüz zaman x yirmi beş çıkar. Demek ki buranın yüksekliği arkadaşlar yirmi beş. E bir öncekinin yüksekliğinin de yüzde ellisi yirmi beş olacakmış. Arkadaşlar yüzde elli demek bir şeyin yarısı demek. O halde yirmi beş neyin yarısıdır? ellinin yarısıdır. Bunu çok uzatmadan söyleyebiliriz. O zaman bir önceki de şuraya da mesela y diyelim. Y'nin yüzde sekseni ne olacak? elli olacak. Birinci kabı hesaplıyoruz. Y'nin yüzde sekseni de elli olacak. Burada da gene içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman arkadaşlar ne olur? seksen y eşittir elli çarpı yüz beş bin yapar. Her iki tarafı seksene böldüğümüz zaman y'ler sadeleşti. E, pardon seksenler sadeleşti. Y'nin değeri de buradan arkadaşlar altmış iki buçuk çıktı. Cevabımız A seçeneğidir. Test kırk iki soru üç.
Farklı hızlara sahip iki bisikletli aynı parkurda aynı anda yarışmaya başlayacaklardır. Yukarıdaki haritalarda birinci yarışmacı saat on iki otuzda parkurun yüzde otuzunu bitirmiş. İkinci yarışmacı ise saat on ikide yolun yüzde kırkını gitmiştir. Bu yarışmacılar sabit hızla yarışa devam etmektedirler. İkinci yarışmacı parkurun tamamını on saatte bitirdiğine göre birinci yarışmacı parkuru saat kaçta bitirmiştir? Şimdi arkadaşlar bize ne demiyor, ne diyor burada? E, ikinci yarışmacı on saatte bitirmiş. Yani on saatte bitirmişse yüzde kırkını kaç saatte bitirmiştir? Bunu bulabiliriz. Şunlar sadeleşir. Demek ki dört saatte bitirmiş. E bu saat on ikide buraya varmıştı. O zaman yarışma kaçta başlamıştır arkadaşlar? on ikiden dördü çıkarırsak yarışma sekizde başlamış. Saat sekizde başlamış. Şimdi diğer yarışmacıysa yüzde otuzunu on iki buçukta bitirmiş. E sekizde başlamıştı yarışma. O zaman yüzde otuzunu ne yapmış arkadaşlar? Buna ne diyelim? X diyelim. yüzde otuzunu dört buçuk saatte bitirmiş. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar dört yüz elli bölü otuzdan on beş çıkar. Demek ki yarışmanın tamamını on beş saatte bitirmiş. O zaman sekize on beş eklediğimiz zaman arkadaşlar yirmi üç olur. Yani saat on birde bitirmiş, cevabımız B seçeneğidir. Test kırk iki soru dört. yirmi dört ayar altın yüzde yüz saf altını temsil eden ölçüdür. yirmi iki ayar altın ise yaklaşık yüzde doksan bir buçuk oranında altın, yüzde sekiz buçuk oranında gümüş, bakır veya nikeli barındırır. Aynı şekilde on sekiz ayar altın yüzde yetmiş beş oranında altın, on dört ayar altın ise yaklaşık yüzde elli sekiz oranında altın barındırırken geri kalan kısımları gümüş, bakır veya nikel barındırır. Saf altın bakır ile karıştırılırsa kırmızı altın, gümüş ile karıştırılırsa sarı altın, nikel ile karıştırılırsa beyaz altın adını alır. Aşağıda her biri iki yüz gram olan sarı, kırmızı ve beyaz altından yapılan farklı ayardaki altın kolye görselleri verilmiştir. Buna göre her bir kolyeyi oluşturan maddelerin kütlesinin gram cinsinden değerleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi hepsinden arkadaşlar iki yüzer gram vardı. O zaman şunu iki yüzün yirmi iki ayar altının yüzde doksan bir buçuğu bakın, e, altın oluyordu. Bunu doksan bir buçukla yüzde doksan bir buçukla çarparsak şurası sadeleşir iki olur. Yani yüz seksen üç olur. Buranın yüz seksen üç gramı altın, geri kalanı ise arkadaşlar diğer maddelerden oluşacak o zaman.
Kırmızı altına bakalım. on sekiz ayarmış. on sekiz ayarda ise arkadaşlar yüzde yetmiş beşi altın oluyordu. Bunu hesaplarsak şurası iki olur. Çarparsak yüz elli oldu. O zaman yüz elli gramı altın, geri kalan elli gramı diğer maddelerden oluşacak. Ve geldik diğerine on dört ayar altın. Bunun da arkadaşlar yüzde elli sekizi altın oluyordu. Şunu sadeleştirsek iki ile çarptığımız zaman yüz on altı gramı bunun altın oluyor. O halde seksen dört gramı da diğer maddelerden oluşmuş oluyor. Seçeneklerde bunu veren C olur arkadaşlar. Test kırk iki soru beş. Bir spor salonunda bulunan A, B, C ve D ağırlıklarının sayısı aşağıdaki grafikte verilmiştir. A, B, C ve D ağırlıklarından her birinin ağırlığı ise aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre D ağırlıklarının toplam ağırlığı spor salonunda bulunan ağırlıkların toplam ağırlığının yüzde kaçına eşittir? O zaman bunların hepsini bir hesaplayacağız arkadaşlar. A ağırlığına bakalım. A'dan on tane varmış. Bakın burası sayıyı veriyor. A'dan on tane var ve her biri de on kilogram ağırlığında olduğuna göre A'ların toplam ağırlığı yüz olur. B'ye bakalım. Bundan on beş tane varmış ve her biri iki kilogrammış. O halde burası da ne yapar? otuz yapar. C'ye baktık. otuz beş tane var ve her biri dört olduğuna göre burası yüz kırk olur. D'ye bakıyoruz. D'den de on beş tane var ve her biri altı olduğuna göre burası da doksan olur. Bunların hepsini topladığımız zaman arkadaşlar üç yüz altmış yapıyor. D'lerin sayısı ağırlığı kaçtı? doksan. Bize bunu sormuştu. doksanı üç yüz altmışa oranlarsak arkadaşlar yüzdesini bulmuş oluyoruz. bir bölü dört oldu. Yani bunda yüzde tamamlarsak, yüzde tamamlarsak yirmi beş ile genişletiriz. yirmi beş bölü yüz oluyor. Cevabımız C seçeneğidir. Test kırk iki soru altı. Kolonyada bulunan etil alkol yüzdesi kolonyanın derecesini belirtir. yüzde seksen ile doksan altı arası etil alkol, kalanı su ve esanstan oluşan kolonya seksen derece olarak. yüzde yetmiş ile yetmiş dokuz arası etil alkol, kalanı su ve esanstan oluşan kolonya yetmiş derece olarak. yüzde altmış ile altmış dokuzu etil alkol, kalanı su ve esanstan oluşan kolonya ise altmış derece olarak etiket alır. Aşağıda A, B ve C marka kolonyalardan alınan numunelerdeki etil alkol miktarı verilmiştir. Buna göre A, B ve C marka kolonyaların etiketlerinde aşağıdakilerden hangisi yazar? Şimdi A kolonyasına bakalım arkadaşlar. iki yüz seksen sekizi dört yüze oranlarsak yüzdesini bulmuş oluruz. Bunu dört ile sadeleştirdiğimiz zaman arkadaşlar yetmiş iki bölü yüz yapıyor. Yani yüzde yetmiş iki. yüzde yetmiş iki hangi aralıkta? Bakın yetmiş ile yetmiş dokuz aralığı yetmiş dereceye girmiş oluyor. Burası yetmiş derecelik o halde. B'ye bakalım. B'deki beş yüz on, tamamı ise altı yüz.
Bunu da arkadaşlar altı ile sadeleştirdiğimiz zaman seksen beş bölü yüz oluyor. Yani bunun da değeri yüzde seksen beş. Peki yüzde seksen beş hangi aralıkta, bakın şuraya girmiş oluyor. Bu da seksen derecelik kolonya o halde. C'ye bakalım. Burada da üç yüz on beşi beş yüze böleceğiz. Bunu da beş ile sadeleştirdiğimiz zaman altmış üç bölü yüz yapıyor. Yani yüzde altmış üçlük bölüme girecek. Bu da arkadaşlar altmış ile altmış dokuz arasında, o zaman altmış derecelik kolonyayı temsil ediyor. Bunu baktığımız zaman B seçeneğinde verilmiş arkadaşlar.